Sezon on dörtte Teemo'ya ilk item Lich Bane alırsan ne olur? Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ, bugün Top'ta Jax'e karşı Teemo oynuyoruz. Karşı takımda beş tane kırılgan şampiyon var ve biz ilk item Lich Bane stratejisini yapacağız. Ürünlerden elektrik ver ve hasar ürünleri girdim. Jax'e karşı sevdiğim bir başlangıç, elektrik verli ani hasar başlangıcı. Kostüm çok güzelmiş. Auto Q. Bu build'i kasmak için muazzam bir maçın içerisindeyiz arkadaşlar. Adama Auto Q Auto'ya tek atacağız. Aa, başlıyoruz. Auto Q. Auto. Kanka ya flash'ını verdin ya öldün. Öldün. Muazzam bir ani hasarı var arkadaşlar. Şu elektrik verin muazzam bir ani hasarı var ve rakip asla bunu beklemiyor. Günlerden bir de belden aşağı falan da girdik. Bakın elektrik ver kadar belden aşağı vurmuş. Siz görmüyorsunuz tabi de otuz ikiye yirmi dört. Şimdi bir daha Q veriyorum. Jax'e karşı iki kez Q vereceğim. Ani hasar build'inde ve oto atak şampiyonlara karşı oynarken iki kez Q yükseltmeyi seviyorum. Şu adamı bir kez daha keselim, build'den bahsedeceğim. Kayn'i botta gördük. Şuna bir Q atabilsem kuleden hasar yemeden güzel. Bir oto daha. Minyon almaya yaklaşmıyor. dört seviye olduk, W verelim. Kayn tapa daha yeni yürüyor. Kayn'den hiç korkmuyorum bu arada. Yani karşımda görmeyi en sevdiğim jungle'lardan erken oyun için. Auto Q. Bir auto daha attırırsa elektrikler patlayabilir. İçine doğru gideceğim. Okey. Kayn geldi de. Ölmeyeceğim. Ay, ay, pazara yolladık çocuğu. Lee'sini bekliyorum. Aa! Vur şuna bir tane. Ben öleceğim zaten. Lee Sin keser onu. Eğer Q atarsa. Tamam. İtmene gerek yok kanka. Teleportu var adamın. Güzel. Lee Sin itmemiş. Koridor bana itiyor. İlk tam alternatörü aldık. İkinci eşya olarak da Kara Mühür başladık. Kara Mühür bu build'de çok önemli arkadaşlar. Çünkü çok fazla kill alıyoruz. A P'miz çok fazla artıyor. Deli gibi ani hasar atıyoruz. Şimdi bu build'den genel olarak bahsedeyim. İlk eşya Lich Bane aldıktan sonra Nashor'un dişi alıyoruz arkadaşlar. Nashor'dan sonra Gölge Alev alıyoruz. Mana eşyası satın almıyorum hemen. Amacımız Assassin gibi tek atmak. Şu an bu oynadığımız Teemo A P Assassin gibi bir şey. Uzun savaşlarda yeteri kadar iyi değil ama ani hasarı çok yüksek. Bir kez daha Q verdim. Böcekleri mi alıyor Kayn?
Emredin liderim.
Diana da geliyor. Saldık mı? Saldık. Ha, bir tanesini aldı sadece. Tamam. Şimdi Q atalım. Oo! Alternatörde vurduğumuz hasara bak.
Şöyle genişten alacağım. Auto Q. Auto. Yani Ignite menzilime girmedi. Şimdiden deli dehşet hasar yapmaya başladık. Sen base atmıyorsun kankam. Sen base atmıyorsun. Sen potlarına güveniyorsun. Kayn sana geleceğim kankam. Alt seviye olmaya çalışıyorum. Oldum. Gel oğlum Kayn. Burada değilsin. Benim buraya hıp hızlı itip oraya gitmem lazım. Tıkladım oraya. Okey, iki milyon kaybedeceğiz sadece. Dayanın lan. Sakın kaçma. Öldü direkt. Tutuştur atmadığıma pişman olmayayım. Çok güzel. Jax'i tutmak istiyorum tutuşturumu. Mavi güçlendirme de geldi. Jax base ne yapmamış? Ben burayı biraz daha oynamaya devam ederim. İkisi de kara mührümüzü de aldık. Şuradan da A P kazanıyoruz. Gö- göz yuvarı koleksiyonundan. Düz Q atayım bir tane. yüz yetmiş sekiz. Yani Q'mu engellemesi için herhangi bir yol yok. Şuraya bir mantar. Bir daha yedi. Sanki ışınlarını kullanmamıştı. O yüzden base atabilir. Ben de mavi güçlendirme olduğu için ben biraz abartabilirim diyecek. Kanka yapma. Q Ignite'ımı ölüyorsun. Aç gözlü olma. Yani adam bu minyon dalgasının hepsini kaybetti. İlk base'i Lich Boğan bitiriyoruz. Tamamdır. Lich Boğan tam bitti. iki bin altınımızda kastık. Lich Boğan'ı satın aldık. Arkadaşlar bu Lich Boğan bize yüzde sekiz hareket hızı da sağladığı için ayakkabı almadan güzel güzel koşabiliyoruz. Yetenek hızı da sağladığı için Q'muz da hızlı geliyor. Jax bir de tıklamış. Trollüyor mu? Diana yazıyor şu an Jax report diye. Ahmet ses yazmışsın.
Efendim.
Ben daldım, ses açmadım.
Evet, fark ettim onu.
Evet. Yanımdaki Kiana da Ahmet arkadaşlar. Jax sana bir auto Q atayım. Gözünü seveyim. Ya Q auto atayım. Ya da W basıp Q auto atayım. W bastım. Auto. Lich Boğan'ı yemedi. Lich Boğan'ı counterladı E açıp. Düz yürümem lazım. Auto Q. Güzel bu auto Q ile yarıcını attık adama da işte. Ya bir daha gelecek diye şu duvardan yaklaşamıyorum. Gelirse kaçışım yok.
Geliyorum tapa.
Okey. Bilerek şöyle şurada görünmez oldum. Yürüyorum oraya doğru. Adam burada. Dümdüz öldü. Çok güzel. Şimdi ikinci eşyanın şunun içine gidiyoruz arkadaşlar. Biz koridora ilerlerken siz de ekrana bir kere basıp şu sol alttan like'a basmayı, benim omzumun olduğu kısımdan like'a basmayı unutmayın. bin like'ı geçelim, hatta bin beş yüz like, iki bin like'ı zorlayalım arkadaşlar. Ne kadar fazla like gelirse videolara üst üste videolar o kadar fazla öneriliyor. Henüz abone olmayan yüzde ellilik kısımdaysanız da abone olursanız sevinirim. otuz bin aboneye ulaşalım arkadaşlar.
Şimdiden teşekkürler. Oto Q atalım. Muazzam. Lich Boğan'ı tetikledik sanırım bu arada. Bu adam bana karşı bir counter play yok şu an. Ben bu kadar kastıktan sonra bu adam bana hiçbir şey yapamaz. Yani Jax eşleşmesinde zaten erken oyunu kazanmanız gerekiyor. Erken oyunu kazanmazsanız Jax alt levelde canınızı sıkmaya başlıyor. Ölümcül temposuyla beraber. Bilerek W basıp Lich Boğan'ımı kullanmıyorum. Normalde kuleyi de fazla vurabiliyorsunuz. Şimdi W bastım, şuna vurdum bir tane. Oto atam iki yüzden fazla vurdu. Zehirliyor bir de. Q çıkartamadım. E'sini kötü kullanırsa bir tane daha vurmam lazım. Çok güzel. Adam dümdüz dive'ladık. Ace'ini de kötü kullanmadı bu arada. Ona rağmen dümdüz kestik. Şu an dehşet güçlüyüz. Gölge misin sen? Adam W kullanmadı dodge'larım diye. Bir tane daha. Oh! Muazzam oynadık burayı. Muazzam oynadık. Hemen base, hemen base, hemen base. Adam o kadar W'sunu falan bekletti. Ona rağmen kestik. Şundan ver bir tane. Bir tane de şöyle şu bekleme süresini azalmaya alalım. Tarayıcı alıp koridoru ilerleyelim. Bu build'in tek kötü yanı arkadaşlar tek yemeniz. Yakalanırsanız tek yiyorsunuz. Şu an üzerime Diana'yla çullanırlarsa benim kaçış şansım yok.
Jackson flash yok.
Bir de mi geldi? Okey.
Hı hı.
Şimdi Lich Boğan'la kuleyi de fazla vuruyoruz. Onu da gösterelim. Bakın mantar attım. Vurdum. yüz elli iki vurdum. Normalde seksen dört. Lich Boğan'ım geldi. Bir daha W bastım. Bir daha vurdum. Bir mantar attım. Lich Boğan bir daha tetiklendi. Oto Q. Oto. Oto. Bu ne abi? Adamda kemik zırh vardı bu arada arkadaşlar. Onun altını çizmek istiyorum. Kemik zırhlı Jackson düştü haller. Oto Q. Dümdüz. Yani kaçışın yok kankam. Kule altı güvende değilsin şu an. O evre geçti bayağıdır. on bir seviyeyiz. Arkadakiler tek yiyor. Birazcık H P'niz bile varsa. Oto Q. Oto. Öldü o direkt. Oto. Oto.
Kilim yok.
Bu öldü. Sen de. Bir oto daha. O da öldü. Çok güzel. Muazzam. Dediğim bu arkadaşlar. Hasarınız çok yüksek. Dehşet yüksek. Sadece çok kırgansınız. Biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. W basıp vurdum. Flashlayacak mı?
Flash yok, flash yok. Gel gel gel.
Aa, şey zehir var.
Kestik.
Kör attım. Öldü. Öldü öldü öldü.
Aa.
Öldü öldü. Kesin öldü, kesin öldü.
Güzel öldü.
Tamam, ben base atıp eşyayı da bitirdim. Muazzam. <laughs> Evet, atmayın ne olur. Jax Rap G G. Bak Kayn. Dümdüz öldü. İçeride ölecek eğer çıkmazsa. Çıkarsa da dışarıda ölür.
<chuckles>
Keser, keserim ya. Aa. Aa! Şimdi Yıldırım Asası güzel bir opsiyon da Yıldırım Asası'ndan önce Yıldırım Asası biraz geç patladığı için gölge alev almam lazım. Asist. Nice. Şu Lucian'ın üzerinde bir hasar denemesi yapmak istiyorum. W auto Q. Tabii ultiyle beni taramaya başlayacak değil mi? E'si gelecek. Benim de W'm gelecek. W Q. Ah be. Kate kesti mi? Ölmez. Um, şuraları mantarlasam. Thresh'te teklerim bu arada da. Aa, Thresh. Ya dayan. Yapma be.
Ultim iki saniye Aytuğ.
Kayn. Hmm.
Skillim yok.
Şuna vursam. Day- Diana'dan çekiniyorum biraz.
Evet.
Yedi mantar aslında. Tamam, o öldü. Buraya bir Lucian gelirse tek yer. Kayn gelirse yine tek yer.
Lucian botta.
Kayn buradan mı gelir? Gel abi, düz yol burası. Ha, Diana. Size bir şey diyeyim mi? Diana da tek yer. Aynen böyle. <gasps> Flash attı.
Arkandan Kayn geldi.
O da tek yer de. İçeride öl, içeride öl. Çıkma. Çok güzel. Diana bir can kaçtı Zhonya basıp.
Geldim.
Jax olduğu için yürüyemedim. Bundan bahsediyordum. Jax'in eseri bayağı iyi olmuş hocam, tebrikler. Bence de. Pusalım bakalım buraya. W auto Q. İçeride öldün yine kanka. Sen, senin rutin oldu ya içeride ölmek. <laughs>
<laughs> Baba Taliye.
Şöyle şu kaçıyormuş gibi yaptım. Totem bitti. Buraya geri geldim. Adamların hepsi burada bu arada. Ben şu an troll atıyorum bir tık da. Çok da shutdown vermiyorum. Şu Lucian bir gelse buraya. Bir Lucian'a yapsak şu hareketi. Diana sen değil. Bak bot farmına başkası gidiyor. Gel Lucian buraya. Tıkla oğlum. Thresh tarama burayı. Ya.
Ya derdiniz nesin? Sen öl lan. Öldün ki. Heal kurtaracak mı? Aa! Yeter!
Hep bir canla kaçıyorlar ya.
Heal attı. Thresh bile tarayıcısı tuttu. Buraya yürüdü, tarayıcı açtı. Güzel vuruyor zaman. Geldik. Bak hasara bak. Rabadon'u alırsak bu arada Oto Q'ya direkt ölür. Direkt ölür. Heal falan da kurtarmaz. Şu mantarı geliştirmeyeceğim. dört stack olduğunda geliştirsem beş stack oluyor arkadaşlar. Bir tane beleş mantar kazanıyoruz. Bakın şu an dört stack de sınırlı ya. Geliştirdim. Bir tane bedava mantar kazandım. Bu kuleyi savunmaya kimse gelmeyecek mi? Aha. Bekle bekle bekle. Oto Q. Bir oto daha öldü. <laughs> O flash olmadı sanki ama. Arkamdaki kim? Diana.
Hmm.
Um, buradan ayrılmamız gereken konular var. Tamam, dodge. Kayn hadi abi bir W at. Adam duvarda tur atıyor hala. Aha, yediler mantarı. Diana kombosu yedik. Ben Diana full combo atıyorum. Mantar falan var. Bir mantar daha. Aa, neyse andaki. Rabadon bitti. Kaçtın mı lan? Hadi lan Seraphine. Da Diana'yı tekleyebilirsin. Diana'ya dön, E Q at. Budur. Okey okey. Gayet güzel. Bir mantar daha yiyeceksin. Oğlum sen hayattan bayağı soğudun ha. <laughs> Adam dokuz yüz hasar yedi mantardan. Aha midde aksiyon. Geliyorum geliyorum. Hepinize tek atacağım. Lee Sin o nasıl Q? Bir Diana kombosu yemezse ki. Peki sen de benden tek yersin. O kalkan eşyasına rağmen. Kanka sen... Um, Diana'ya yaklaşmak niyetinde değilim. Yok kanka kurtarmaz. Bum. Tamam şimdi bir kill almam lazım. Ben bir Pusu Gaming T R.
Yardım lazım mı?
Yok hiç de değil.
Tamam.
Pusu Gaming T R başladı. Oto Q, oto. Aa biraz büyü direncim var doğru. Bu sefer içeride ölmedin kanka. Dışarı çıkmana izin verdim.
Gaming T R bitti mi peki?
Şu an Lucian botta olduğu için bir ara verdik Pusu Gaming T R'ye. Oğlum bana eşya dayanmıyor. Ayakkabıyı satacağız birazdan arkadaşlar. Yani eğer daha da uzak soyun. Hiçlik değneği alacağız. Aa Jax. Bu çocuk bizi biraz yorar ya. Biraz bekletir. E yoksa bir düşman oto Q'ye adam yamuldu.
Kaçın yok. <laughs> Adam otoya öldü bu arada. Lee Sin öldü. Alırız biz bunu bence.
Alırsınız ya. Ben zone'luyorum.
Bir K vuruyor benim oto atam Lich puanla. Çok güzel. sekiz yüz kaç? sekiz yüz yetmiş iki A P olduk. Şimdi kara mühürü satmadan ayakkabıyı satsam. Bunu alsam yeteri kadar şey var, saldırı hızı. altmış yedi. Aa, saldırı hızı diyorum, hareket hızı. Ah güzel asist geldi. Çok çok güzel. Tam ona ihtiyacım vardı. bin altmış bir A P olduk arkadaşlar.
Sana asist geldi.
<laughs> Tam altmış gold ihtiyacım vardı. Bu, bu arada bayağı artar bu A P. Kadimi de alalım.
Kane nasıl üç yüz gold verdi ya? <laughs> Sen onu...
Bilmiyorum kanka, ben onu bayağı kesiyorum sürekli. İçeri atıp atıp kesiyorum da.
Evet. üç yüz gold verdi eleman. Şaşırdım.
Kadim kadim kadim. Seraphine kadim keyfi. bir K bir K vuruyor. Oo, let's go.
Belki bir yüz gold daha lazım. Bir patlatsa şu Nexus'u ya.
Tabii efendim.
Gelme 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 gelme. Oğlum çok güzel olacak. Dayana'da bir direnci var mı? Var. Gelme. Umarım şuradan trash tarayıcı falan açmaz. Trash sakın. Tamam, açmadı. Seni tekleyeyim ya. Sen bir tek ye. Lucian lazım bana. Lucian neredesin? Adam base'in en derinliklerinde. Mantarları da kullanmayacağım. Be- bekleyeceğim burada. Önden bir wave daha karşılamaya gelsenize ya Jax. Aha. Gel ama Lucian. Auto Q. Budur. Bitirme bitirme, birilerini tekleyelim. Ken gel oğlum buraya. Bum. Diana tüm oyun sana bakıyor. Yap şovunu. Ya beni mi tekleyeceksin kankam? Oyun bitiyor, beni tekliyor adam ya.
Kinlenmiş biraz. Kinlenmiş.
Lich puanla yedi K hasar. yedi K hasar. İlk item Lich puanla ani hasar Teemo'muzu bu şekildeydi arkadaşlar. elli sekiz K hasarla maksimum hasar yapmışız. Oynamak isteyenler için ürünler bu şekilde. İsterseniz buradan kızak da alabilirsiniz. Fakat ben uzayan oyunda daha fazla A P olsun diye yaklaşan fırtına aldım. Çok rahatlatıcı bir maç oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videodan çıkmadan önce bir like bırakıp abone olursanız sevinirim. Umarım güzel bir hafta geçeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.